Herkese merhaba arkadaşlar. Sırada çok tuhaf bir tnt var.
Kağıt gibi.
Evet, kağıt gibi tnt şöyle yere yapışıyor arkadaşlar. Bakın hiçbir yeri yok.
Ve ittirebiliyorsunuz.
Aynen bu şekilde. Şimdi bu tnt ne işe yarıyor arkadaşlar? Ops. TNT'yi ittirdik. Yaklaştı mı o kadar ya? Bakın şöyle yaklaştırıyoruz.
Bekle.
İttiriyorum.
Durduğunda
Evet, durduğunda patlatıyor.
zamanı var bunun.
Bakalım bakalım bakalım, kaçıyoruz şöyle. Merhaba kağıt tnt. Üstüne mi basınca acaba? Yok. Evet bak zamanı var. Böyle kağıttan acayip bir tnt.
Üstüne bir şey
Aynen, sanki üstüne bir şey de basınca patlıyor ha.
basar basmaz patladı, gördün mü?
Aynen.
Biz de bir basalım mı? Hayır. Ay biz basalım.
Basıyorum. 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 Oo, patladı.
Oy, ödümü kopardı.
Basıyorum. Neredesin lan? Gel buraya. Basıyorum üstüne, gel buraya. Patlasana. Höt.
Üstünde hopla.
Nerede? Hoppa. Yok ya. Bunun patlamayası geldi.
Bu neden patlamıyor?
Aha patladı.
Aha patladı.
Gel senin de üstüne patlasın. Hoppa. Hoppa. Patla. Aha patladı.
Patla. Çok güzelmiş bu.
Bu böyle acayip ucuyup çok değişik bir şey. Golem hadi bas. Bas.
Bak şu basın plakalar gibi şeylere.
Şunun üstüne bas. Bassana şunun üstüne.
Anne onu itikle. Demir golemi itikle.
Bas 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 bas. Evet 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 evet. Evet golemciğim.
Evet, tam yapman gereken şey.
Ya yürüsene kanki.
Aferin sana.
Yürü.
Anne onu ittir.
İtikleyeyim mi? Bak bak basıyor basıyor. Aha patladı.
Boom.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu da böyle değişik acayip bir TNT'ymiş. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah. Görüşürüz.